Abi koşun.
Çok hızlı.
Tık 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 tık.
Hoş.
Tıttırırı tıt tıt tır. <laughs>
Abi şu yoldan devam ediyoruz.
Oklayacağım. Ay.
Anıl seni solluyorum. Ova.
Gitmiyor bu.
Çok fazla yedirtme. Maazallah. İbo şey yaptı. Herkes geliyor mu? Tamam geliyor. Tık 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 tık. At gibi. Beyler ana yola çıkıyoruz, hakkınızı helal edin.
Beyler.
Koş. Koş. Beyler yağdırın ana yoldan.
Geçeceğim seni. Za. Ah be. Fake.
<laughs> Abi şu görüntü yani çok iyi ya. Şu an.
<laughs> Abi.
Arkamda iki link <laughs> geliyor.
Çok. Oh yeah.
Yalnız ben çok yavaşladım.
Aynen.
Ben de acayip yavaşladım şu an.
Zaten oltayı yedirttirirsem bitiyor beyler.
O yüzden olta şu an çok az bir şey var.
Aynen.
Bıraktım.
Ve bitti.
Benim tekrar hızlanıyor benimki.
Benim benzin bitti.
Beyler siz düz devam edin.
Benzin.
Şurada bir sağda bir yer var, ben oraya bir gideyim.
Bana azdı lan bu. Kendi kafasına <coughs> takılıyor. Azdı bu beyler. Help me.
Havucunu bitirmişsin biraz.
Beyler burada bir yer var ama.
İndim ben bundan.
Ha, ana yoldan düz devam edin siz.
Ay açım ben.
Artık benimki de bitti.
Tamam. <laughs> Benimki daha bitmedi. Bende iki tane vardı.
Kü.
Beyler hadi gelin.
Ah.
Nasıl iki tane var ya?
Nasıl vurdum lan?
Dört tane var.
Ben?
Gel hepimiz Anıl'ınkine atlayalım.
Tamam beyler hadi.
Anıl'ınkine.
Yo.
Hadi.
Kaç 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 kaç.
Hadi bakalım. Hoş.
Hadi. Domuz binici koş.
Ha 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 ha.
Hadi. Hadi. Hadi.
<coughs> Geliyorum.
Adamlar birbirini buslayarak geliyor ya.
<laughs>
Psikopatlar bak. Allah. Tecavüz ettiniz lan. Aa, kendi rızamdan çıktım. Abi. Psikopat. Senin domuz etini. Oha. Abi.
Ha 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 ha.
Yararlandık. Zaten şehre gelmişiz beyler.
Açım ben.
Domuz eti yemeyin bari.
Aynen haramdır.
Günah.
Ama zorunda kalıyorsun pampa.
Burada ilk yere gireceğim ben.
Ben de geliyorum.
Burada bir şey yok.
Bunu niye yapmışlar ki şimdi?
Bence şuraya kırınca bir yere gideceğiz.
Kırmak yasak ama.
İçimden geldi.
Beyler gelin, şurada bir tane tepe var, tepeye çıkalım. Aa burada helikopter var beyler, gelin.
Binip uçalım.
Hadi binelim. Hadi.
Aynen.
Yakıt var mı?
İnşallah vardır.
Hızlı koşmayalım.
Aa 9 tane ok buldum zor.
Aa, kan izi. Sonunda.
Aynen aynen, kaniz buldum beyler, gelin.
Bas bas bas.
Yuppi.
Bu arabada bir şeyler var ya. İçime doğdu.
Evet.
Şunda bir şey var.
Var. Zombi spawner'ı kaç ulan. Beyler kanı takip ediyoruz. Ve bir tanka ulaşıyoruz.
Çok açım ya.
Oha, tank süper olmuş.
Tamam beyler. Tankı ben sürerim.
Ay, aha.
Lan!
Ya.
Karardı lan. Burada zombi şeyi var.
Ah.
Anam.
Ödüm
Ay
Beyler bu tankın içine
patladı.
cücük.
gelsenize.
Allah cüce. Lan bir git.
Arkanda da var bir tane.
Anam. Tecavüz ediyorlar.
Tankın içine gelin beyler be.
Ah. Ah. Allah.
Yanlışlıkla İbo bir gömmüşümdür.
Evet, ben de diyorum bütün canım nasıl indi?
Gel gel tanka <laughs> gel. Beyler atlayın. Atlayabilirsin. Tamam beyler.
Niye ki, ne var yani?
Lan.
Anam.
Zombi spawner var arkada, dikkat edin.
Tankta zombi spawner olur.
Atıcıymış.
Abi oyun donuyor. Lanet olsun.
Tamam, çaldım içindeki yumurtaları.
3 kalp.
Beyler çıkın buradan. Dışarıda Enderman zombi çiftleşiyor.
Bu ne ya? Boşa gitti okum.
Ben aldım. Şimdi tanktan çıktık. Şuraya ilerleyelim bakalım. Aa kan izi var burada.
Geliyorum.
Gelin.
Allah.
Oha, kendi zombimi yarattım, bana saldırıyor lan.
Gel gel. Burada kan izi buldum beyler. Burada bir yer buldum. Çabuk gelin beyler.
Yarım kalbim var. Zombi ne yapıyor?
Koruyorum.
Helal be.
Allah.
Abi yalnız tam nişan aldım. İskeletini attım, birden bir şey yaptı, önüme geçti.
Beyler. Hı.
Tamam beyler gelin. Burada yer var. Burada abi. Ne? İlk obje.
Objektif.
Lütfen basın mı ne diyor?
Sonunda yazı.
Bir yere çıkmalıyız.
Ne diyorsun?
Hızlıca bir yere çıkalım.
Buradan.
Seri olun.
Koş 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 koş.
Go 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 go. Let's go. Come on, come on.
Çıktık. Tepede creeper.
Gel.
Abi creeper önüme çıktı.
Köylü var burada.
Burada da chest var. Abi işte bu. Biriniz alsın şunu.
Oha.
Abi yeni harita var elimde.
Bana atar mı yapıyorsun köylü?
Bu niye böyle ibine?
Bana atar mı yapıyorsun?
Tamam tamam öldürme dur. T-Dog bilmem ne diyor mörlü mörlü.
Bana atar mı?
T-Dog ne?
Bana atar yapıyor köylü ya.
Beyler geri gidelim o zaman. Aşağı iniyoruz. O atacağımız yerde iki tane basınç plakası geldi. Ona şey yapacağız işte.
Neyse. Ah. Fotom acıdı. Lan burada demir chestplate, elmas kılıç hikaye var ya.
Tamam tamam tamam.
Allah arkanda.
Vaa! Çabuk gelin beyler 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 beyler. Problem o.
Uf. Of, tuzağa düştük ya.
Vallahi açıkçası ben kaçtım. Sizi bilemem.
Ben seni koruyorum.
Ben takılıyorum.
Ben çıktım bile. Abi. Wow. Lan.
Abo.
Abi ben bir yere ışınlandım.
Selam.
Ben arabayla gittim beyler. Sizi bilmem. Ben arabayla göçtüm.
Sizi bilmiyorum ha. Allah yanıyorum.
Kime sen ışınlan?
2 dakikaya sattım ya.
Yanıyorum.
Final objesi diyor. Bunun içinde bir şey.
Abi daha demin first objective diyordu, şimdi final.
<laughs> Çok uzun sürdü.
Neredesin oğlum, TP oluyor.
Abi sen olsana. Abi burada demir şeyler falan var. Basınç plakası var, ben onu aldım.
Bu ne lan?
Ki kan izleri bulmak.
Harita 3. Haritayı alın.
Bekleyin.
Haritayı alın lan.
Şu an oyunum acayip kasıyor. Abi. Tamam abi, ben enişli şeyleri aldım. Lori uyuyor.
Let's go.
Lori ve Kar uyuyormuş. Şu an bende çok pis FPS düşmesi var. Basmayın diyor. Tamam. Evet ve final objesini yerine getiriyorum.
Yalnız
Başım ağrıyor.
Kitabı alıyorum. Başka bir şey yok da değil mi? Harita var.
Harita var.
Haritayı da aldım.
Ekmek var, ben ekmeği paylaştırıyorum.
Ah be alamadım.
Yemeği olmayan var mı?
Evet.
Ben.
Ve yine ölüyorum. Ve öldüm. Cici.
Ha.
GG.
Kim bastı? Biri bir şeye bastı. Abi ben şuraya gittim. Ha, buna bastım. Tamam.
Sana gelip duruyor ya.
Gelin beyler. O butona basın ve gelin.
Hadi.
Ve lanet olsun.
Ama gece oldu.
Hangi butona basacağız ya?
Lanet olsun.
Ben buton göremiyorum abi.
Abi. Tamam, yanıma TP olun o zaman.
Aynen, en iyisi bu.
Abi şu an bende acayip FPS düşmesi var.
Abi biz nerede bitiyor bu ya? Final demedi mi lan daha demin bu?
Abi şu an acayip bir FPS düşmesi var bende. Oyun çok pis kasıyor. Final objesi bu işte abi. Galiba hatırladığım kadar oyunda zaten şurada giriş varmış. İçeri gidip dünyayı patlatıyoruz.
Arkanda cücük zombi var.
Gelin beyler. Direkt tamam boşverin.
Arkanda cücük zombi var.
Bak bak bak.
Lan! Ulan bana oluyor ha.
Taktik yaptım. Beyler gelin. İşi direkt bitiriyoruz. Bu dünyaya kendi adımıza butona basarız.
Hadi.
Basıp gelirsiniz siz.
Hadi bakalım.
Haydi.
Bu odalarda bir şey yok galiba. Aşağı ineceğiz galiba.
Haydi gidelim.
Aşağı gelin beyler. Burada bir sürü köylü var.
Ne yapıyoruz? Basarak köylüleri mi kurtarıyoruz? Amacımız o mu? Aa, basınç plakası, bunları koyacağız galiba.
Dur basmayın şimdi bir şey.
10 dakika.
Alın şunu.
Bir saniye.
Bu ne lan?
Access kart çekti diye diyor. Tükürdüm.
O ne lan? <laughs>
Hızlıca binayı terk et diyor.
Aha. Tamam terk edelim bence.
Tamam, kıralım şurayı.
Bir saniye.
10 dakika içerisinde evi terk etmemiz lazım.
Janitor boş diyor. Aha sıçtık şimdi. Buraya niye giriyorsunuz oğlum siz?
Hoppa.
Tek umudum sizdiniz lan.
Zaten. <laughs>
Öleceğiz.
Hala quickly diyor.
Şunu koymalıyım, çok karanlık.
Kırılıyor mu? Beyler bence patlayacağız. Önüme geçmeyin.
Bu doğru. Basınç plakası açtım. Açsana kapıları.
Açamıyorum, bitti ki.
Son basınç plakasını dışarı bırakmıştı. Üçümüz de içeri girince kaldık.
Ve önüme geçmeyin yeter.
Allah'ım.
Kırdım kapıyı. Yumrukluya yumrukluya. Oh.
Bir de aşağı.
Ellerim acıdı.
Al işte.
Helal, demir kapıyı elleriyle kırdı.
Tamam abi.
Dağılın beyler.
Go go go, kaçalım.
Evet beyler kaçacağız. Kaçın beyler.
Nereden?
10 dakika.
Neredesiniz?
Burada bir düğme var.
Neredesiniz?
Yukarı çıktık da. Room oda.
Buralarda bir şey var mı?
Oğlum ben yokum burada.
Yukarı çık yukarı.
Ha tamam. Al işte.
Çık çık kapıdan.
Access kart. Access denied diyor. Abi birinde bir kart olmalı.
Birine kart gelmiş mi? Bir bakın.
Kesin basınç plakasıydı abi. Bir saniye ben onu şey yapayım da.
Abi bende basınç plakası var.
Onu da ben verdim lan.
Bende de var. Düğmeye tıklasana.
Nereye kuracağız ki onu?
Bilmiyorum.
Alakası yok.
Abi bence burası diyeceğim de buradan yeni geldi.
Üçlü chest. Ay ikili chest. Üçlü chest.
Aa bug'a girdim. Bir tane abi buldum.
Abi geldiğimiz yerden kaçalım.
Kesin köylülerde bir şey var.
Aynen. Bizden bir şey saklıyor.
Oyunum şu an öyle bir kasıyor ki videoyu acıdım. Bir tane kart bulmalıyız beyler.
Abi nereden? Bence
10 dakika yazıyor burada hala. Onlar bir şey veriyor mu?
Ender gözü veriyor. Ok veriyor.
Abi basınç plakası burası mı?
Bam bam bam.
Abi o zaman bir çıkalım dışarı. Ya da ben çıkayım, siz kalın, fark etmez.
Yuhu.
<laughs> Şeyimde değilsiniz ya. Abi burada bununla bir şey yapacağız, evet. Access denied diyor ama
Ay çok yorgunum ay.
burada bir şey yokmuş ki zaten.
Abi odalarda bir şey var.
Aa, burada bir şey var. Kart galiba.
Yok yok, orayı ben kırdım lan.
Hayır o yazının çıkmasını sağladı. <coughs>
Bu ne?
Ha abi buralarda bir şey var. Aha bunların içinden birinde basınç plakası vardı ya bizde.
Aha Cyrus'un.
Bunların içine koyacağız birine. Ama
Hangisine koyalım?
Açın beyler.
Ben...
hangisine koyacağım? İbo. Şuna koy, solundakine.
Beyler hangi kapı açıktı? Bakın bu kapı açıkmış.
Bu da açık. İki tane var zaten. Koy.
Haydi hayırlısı.
Sıçtım.
Ben
Dur.
Dur girme. Ya hayır hayır.
şimdi kapıyı kır.
Aa burada bir kapı yapmışlar. Güzel. Geri kırabiliyoruz değil mi şeyi?
Abi bu kapıların hiçbirinde hiçbir şey yok.
Adam kapıyı tek attı.
Çıkalım aynen.
Abi ben şu an çıkıyorum.
Lan.
Exit locked diyor. Gelin beyler bir.
Abi ben koşamıyorum. Ha.
Allah!
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Tövbe.
Aa!
Evet bak ev yıkılacak demiştik.
Abi siz GG yani, biri GG oldu. Abi.
Şey ya.
Ben cici oldum.
Hüseyin.
Altıma sıçıyorum, altıma.
Ben son anda çıktım var ya, kapıdaydım, çok hoş oldu böyle. Kendimi bir iyi hissettim.
<laughs>
<coughs>
Abi.
Beyler beni çekseniz be.
Game Mode 1'i aldım. Evet. Ve çektim. Evet arkadaşlar. İbrahim. Oh. İbrahim.
Anam ok yedim ben birisini.
Özlü sözle bitirsene.
Bu kadar mıydı?
Bu kadardı galiba. Birinci part bu kadar galiba.
Bu muydu yani? Bu muydu?
Abi hiç The Walking Dead olmamış bence.
<laughs>
Yani. Bence de daha iyisi de olabilir. İleride daha iyisini de yaparız.
Ya. Bak. Öldüm.
Tamam İbo, bir özlü söz bul yine. Bitir.
Bum.
İbrahim sendeyiz.
Tamam düşünüyorum.
Abi bende FPS düşüyor. Çabuk bitir.
Ah. Ne diyebiliriz, bir özlü söz bulalım.
Tamam ben buldum, gidiyorum. Kapayım mı? Emin misin İbo?
Ben de buldum.
Kapayım mı?
Hadi herkes söylesin bir tane ve kapatalım.
En son ben.
En son ben.
Önce İbo, evet sen.
Herkes en son demeyi ister.
Herkes son yorum yapmayı sever. <laughs>
Bu muydu yani sizinki?
Aynen.
İlk yorum. İlk yorum. Evet.
İlk yorum, evet.
<laughs>
İbo önemli olan ilk yorumu değil son yorumu yapmaktı.
Ya.
Ve yapıyor <laughs> abi. Aklımdan da. Bok gibi bir kapanış yapacağım ama olsun.
<laughs>
Kapat artık.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Yok. Öyle bitirmem ben.
C.
Yalan bitiririm.
Hayırdır lan?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hayırdır. Hayırdır.
Donsuz geceler.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır. <laughs>
Ne oldu lan? Bitiremedim videoyu, lanet olsun. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Donsuz geceler.